Ceylin Ilgaz'a, ailesiyle kendisi arasında bir tercih yapmasını istiyor. Bu sahneden 6 ay sonrasına atlıyoruz ve Ceylin üstü başı kan içinde, bir de kanlı bir bıçakla eve geliyor. Belli ki Ilgaz'la ayrılmamışlar çünkü parmağında yüzük görüyoruz ama o 6 aylık sürede birçok şey ortaya çıkmış olabilir. Başından beri söylediğimiz gibi Zafer'i Çınar öldürmedi ve Serdar oraya geldiğinde hala hareket ediyordu. Muhtemelen Serdar öldürdü ve geçen zamanda bu gerçekler ortaya çıktı. Ceylin bu olayı çözdüğünde Serdar'ı bulup babasının intikamını almak için onu bıçaklamış olabilir. En kötüsü de Eren komiserin Ceylin'in kapısına dayanıp öfkeli bir şekilde seslenmesi ve surat ifadesinden de gördüğümüz gibi aileden birini bıçaklaması olur. Ama muhtemel katil bulununca onu bıçaklamış olacağını düşünüyorum.